YouTube Çanda Kurdan kanalından hepinize merhaba. Bu videomuzda Kürtlerin bin dokuz yüz yirmi yedi yılında en çok olduğu yirmi bir şehri sayıp hangi şehirde kaç kişi olduğunu söyleyeceğiz. bin dokuz yüz yirmi yedi ve bin dokuz yüz otuz beş nüfus sayımlarında halkın ana dili de yazılmış. bin dokuz yüz yirmi yedi nüfus sayımında Türkiye'nin nüfusu on üç milyon dört yüz altmış dört bin beş yüz altmış dört kişiydi. Bunlardan bir milyon yüz seksen dört bin dört yüz kırk altı kişi ana dilinin Kürtçe olduğunu belirtmiş. Peki, hangi şehirde kaç kişiydiler? İlk yirmi bir ili azdan çoğa doğru vereceğiz. Hazırsanız başlayalım. yirmi bir numarada ana dili Kürtçe olan sekiz bin yüz altmış kişiyle Kırşehir var. Kırşehir'den sonra yirmi numarada ana dili Kürtçe olan sekiz bin yüz kırk bir kişiyle Aksaray var. Aksaray'dan sonra on dokuz numarada ana dili Kürtçe olan on iki bin üç yüz on bir kişiyle Çorum var. Çorum'dan sonra on sekiz numarada ana dili Kürtçe olan on altı bin üç yüz kırk sekiz kişiyle Antep var. O yıllarda Kilis, Antep'e bağlıydı. Antep'ten sonra on yedi numarada ana dili Kürtçe olan on yedi bin beş kişiyle Hakkari var. Hakkari'den sonra on altı numarada ana dili Kürtçe olan yirmi bir bin üç yüz doksan altı kişiyle Konya var. Konya'dan sonra on beş numarada ana dili Kürtçe olan yirmi bir bin dört yüz otuz kişiyle Ankara var. Ankara'dan sonra on dört numarada ana dili Kürtçe olan yirmi altı bin sekiz yüz elli yedi kişiyle Maraş var. Maraş'tan sonra on üç numarada ana dili Kürtçe olan otuz altı bin dört yüz yirmi iki kişiyle Erzurum var. Erzurum'dan sonra on iki numarada ana dili Kürtçe olan kırk iki bin iki yüz yetmiş bir kişiyle Sivas var. Sivas'tan sonra on bir numarada ana dili Kürtçe olan kırk iki bin dokuz yüz kırk beş kişiyle Kars var. O yıllarda Ardahan, Kars'a bağlıydı. Kars'tan sonra on numarada ana dili Kürtçe olan elli dört bin sekiz yüz yetmiş yedi kişiyle Erzincan var. Erzincan'dan sonra dokuz numarada ana dili Kürtçe olan altmış bin dokuz yüz yirmi altı kişiyle Ağrı var. O yıllarda Iğdır ve Tuzluca Ağrı'ya bağlıydılar. Ağrı'dan sonra sekiz numarada ana dili Kürtçe olan altmış yedi bin altı yüz yetmiş sekiz kişiyle Bitlis var. O yıllarda Muş, Bitlis'e bağlıydı. Bitlis'ten sonra yedi numarada ana dili Kürtçe olan altmış yedi bin yedi yüz yirmi üç kişiyle Van var. Van'dan sonra altı numarada ana dili Kürtçe olan yetmiş beş bin dokuz yüz altmış iki kişi ile Siirt var. O yıllarda Şırnak ve Batman, Siirt'e bağlıydılar. Siirt'ten sonra beş numarada ana dili Kürtçe olan seksen iki bin yedi yüz seksen sekiz kişi ile Urfa var. Urfa'dan sonra dört numarada ana dili Türkçe olan yüz dokuz bin sekiz yüz kırk bir kişi ile Mardin var. Mardin'den sonra üç numarada ana dili Kürtçe olan yüz on iki bin dört yüz doksan üç kişi ile Elazığ var. O yıllarda Dersim Elazığ'a bağlıydı. Elazığ'dan sonra iki numarada ana dili Kürtçe olan yüz yirmi sekiz bin üç yüz yirmi üç kişi ile Malatya var. O zamanlar Semsur, yani Adıyaman, Malatya'ya bağlıydı. Ve Malatya'dan sonra ise bir numarada ana dili Kürtçe olan yüz otuz iki bin iki yüz dokuz kişiyle Diyarbakır var. Burada bir konuya değinmenin önemli olduğunu düşünüyorum. bin dokuz yüz on ila bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında Rus, Osmanlı ile Türkiye, Ermeni savaşları ve bu savaşlardan dolayı meydana gelen muhacirlik, kaçakaç ve kolera vesaire gibi salgınlardan dolayı en az yarım milyon Kürt öldü. Bu yılları anlamak için mutlaka Cemal Temel'in Birinci Dünya Savaşı yıllarında bin dokuz yüz on altı Kürt Tehciri ve İttihat Terakki'nin İskan ve Nüfus Politikaları isimli kitabını okuyunuz. Şimdi de yine bin dokuz yüz yirmi yedi nüfus sayımına göre Türkiye'de o dönem hangi dilin kaç kişi tarafından konuşulduğuna bakalım. Bir numarada Türkçe var. Türkçe on bir milyon yedi yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz on. iki numarada Kürtçe var. Kürtçe bir milyon yüz seksen dört bin dört yüz kırk altı. üç numarada Arapça var. Arapça yüz otuz dört bin iki yüz yetmiş üç. dört numarada Rumca var. Rumca yüz on dokuz bin sekiz yüz yirmi iki. beş numarada Çerkezce var. Çerkezce doksan beş bin dokuz yüz bir. altı numarada İbranice var. Yahudice yani İbranice altmış sekiz bin dokuz yüz. yedi numarada Ermenice var. Ermenice altmış dört bin yedi yüz kırk beş. sekiz numarada Arnavutça var. Arnavutça yirmi bir bin yedi yüz yetmiş dört. dokuz numarada Bulgarca var. Bulgarca yirmi bin beş yüz elli dört. on numarada Tatarca var. Tatarca on bir bin dört yüz altmış beş. on bir numarada Fransızca var. Fransızca sekiz bin dört yüz elli altı. on iki numarada İtalyanca var. İtalyanca yedi bin iki yüz kırk sekiz. on üç numarada İngilizce var. İngilizce bin dokuz yüz otuz sekiz. on dört numarada Farsça var. Acemce yani Farsça bin altı yüz seksen yedi.
Ayrıca bin dokuz yüz yirmi yedi nüfus sayımında meçhul diller yüz on bin dört yüz altmış dokuz kişidir. Bu dillerin hangi diller oldukları yazılmamış ama sanırım bunlar Lazca, Gürcüce, Pomakça gibi Türkiye'de konuşulan dillerdir. Şimdi de bin dokuz yüz yirmi yedi nüfus sayımına göre Kürtlerin en az olduğu yirmi bir ile bakalım. yirmi bir numara Aydın yüz doksan sekiz kişi, yirmi numara Denizli yüz yetmiş üç kişi, on dokuz numara Isparta yüz altmış iki kişi, on sekiz numara Antalya yüz elli bir kişi, on yedi numara Afyon yüz otuz dokuz kişi, on altı numara Ordu yüz otuz iki kişi, on beş numara Muğla yüz yirmi yedi kişi, on dört numara Edirne yüz on bir kişi, on üç numara Burdur yüz on kişi, on iki numara Kırklareli seksen altı kişi, on bir numara Çankırı seksen bir kişi, on numara Tekirdağ altmış sekiz kişi, dokuz numara Trabzon altmış bir kişi, sekiz numara Kütahya elli dört kişi, yedi numara Zonguldak elli üç kişi, altı numara Çanakkale yirmi yedi kişi, beş numara Giresun yirmi bir kişi, dört numara Artvin on dokuz kişi, üç numara Rize sekiz kişi, iki numara İçel beş kişi ve son olarak bir numara Bilecik iki kişi. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bu tür çalışmalarımızın sürebilmesi için YouTube Çanda Kurdan isimli kanalımıza katıl ve süper teşekkür bölümleri ile destek olun. Eğer bu video yeterli ilgiyi görüp on tane destekçimiz olursa YouTube Çanda Kurdan kanalı olarak bin dokuz yüz otuz beş nüfus sayımını da aynı şekilde yapacağız. Esen kalmanız dileğiyle. Çanda Kurdan.